Birinci sayıya uygulayalım. birin küpü bir, beşin küpü yüz yirmi beş ve A'nın küpü. bir beş A'yı da yüz elli artı A diye yazacak olursak A küpü tek başına bırakalım. yüz yirmi altı yüz elliden çıktığında yirmi dört olur. yirmi dört artı A. A bir rakam olduğu için deneyelim. A'ya üç verdiğimizde yirmi yedi olur. üçün küpüdür. Yani A'nın değerinin üç olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi diğer sayıya bakalım. B yüzler basamağında. Dolayısıyla B'nin küpü artı yedinin küpü artı sıfırın küpü dediğimiz zaman diğer tarafta yüz tane B diyebiliriz. Artı yetmiş olabilir. Burada da B'nin küpünü tek başına bırakırsak yüz çarpı B yetmişten yedinin küpü üç yüz kırk üç çıkardığımızda eksi iki yüz yetmiş üç olduğunu görürüz. B bir rakam pozitif olacak. iki yüz yetmiş üçten büyük olsun diye mesela burada da üçü denersek üç yüzden iki yüz yetmiş üç çıktı yirmi yedi. Yine üçün küpüne eşit. B'nin de değerinin üç olduğunu söyleyebiliriz. üç kere üçten cevap dokuzdur. Doğru cevabımız A seçeneğidir.